Makarna ipuçları ve makarna tüyolarıyla devam edelim efendim. Bir taraftan suyu kaynatıyorsunuz. Hala da şunu görüyorum ki su tam kaynamadan makarnayı koyan kardeşlerimiz var. Genelde öğrenciler oluyor. Bu öğrenciler için de bir gün bir öğrenci makarnası tarifi vermek istiyorum. Tamamıyla kettle'da. <laughs> Tam bizlik. Şimdi domates, soğan ve biber malzemeler çok basit ve de ve de ve de Amasya et ürünlerinin kavurması mevcut. Güzel böyle hafif hafif eti hissedebileceğiniz, birazcık sosun içinde, domatesin, soğanın, biberin içinde kaybolan şahane bir tarif. Kaybolan demişken şimdi önemli olan, önemli olan nedir? Yemek yaparken önemli olan nedir? Yağız'ın anlı şanlı mutfağına hoş geldiniz. Efendim tüm bunlar Yağız'ın anlı şanlı mutfağında. Abone olmayı unutmayın. Unutursanız da herhangi bir şekilde sıkıntı yok. Bizde öyle küslük, dargınlık olmaz. Biz her daim vazifemizi yapar, önümüze bakarız. Gördüğünüz üzere ilk malzemelerimiz soğan ve biber. Şimdi şöyle yapacağım. Soğanın bir bağlayıcılık sağlaması için soğanı ince ince, küçük küçük, fare dişi dediğimiz şekilde kesebilirim. Evet ama şimdi kavurma güzel bir kavurma ve de soğanın böyle e, piyaz dilimleri veya jülyen halinde keserseniz harika bir bağlayıcı özelliği oluyor içindeki şekerden dolayı. Dolayısıyla şu şekilde jülyen kesiyorum. Gel gelelim biberi de aynı şekilde ince dilimler halinde biberi de ekledikten sonra suyu kaynatıyorum. Şöyle söyleyeyim size, yemek bitti. Makarnayı yaparken önemli bir takım ipuçları var. Bunlar ne? Oh ne soğanmış be. Makarna pişerken eş zamanlı olarak burada sosu tamamlamanız. Mesela bu güzel kavurma için ne önerebilirim size? Güzel bir tereyağı önerebilirim. Şurada tereyağım olacak. Tereyağını alıyorum ve yine çok iyi kalite bir zeytinyağıyla başlıyorum. Tereyağı ile birlikte çok iyi zeytinyağı Oleamea. Şimdi efendim yağı ufak ufak ısıtırken, zeytinyağını ısıtırken inceden de oradan ince ince çaktırmadan ufak ufak elime geldi. Bu kalmış kala kala bir salata kaşığı kalmış. Hiç sıkıntı yok ama burada birazcık malzemeden çalmayacağım. Cimrilik yapmayacağım. Diğer bir taraftan da makasımı gören var mı? Ne diyor bana makarna paketi? Diyor ki on dakika haşla diyor. on dakika içerisinde yapabileceğim bir ragunun da formülünü vermiş oluyorum size. Çünkü kavurma direkt olarak bozulduğunda ince ince kıyır kıyır böyle et olacağı için raguyu da, ragu sosu da aradan çıkarmış oluyorum. Şimdi sosu bu tavada yapıyorum. Domatesim de burada. Bütün malzemelerim hazır. Bu tarafta bir döküm tenceredeki, hemen suyu soğutmasın içindeki bir döküm tencerede su kaynatıyorum.
Evet, senin suyun kaynadı ve kaynayan suyun içerisine her daim muhakkak şöyle bir tatlı kaşığı kadar tuz ekleyin. Sosun daha lezzetli hale getirmek için yapacağım ufak tefek ipuçlarını da sizlerle paylaşacağım. Bunlardan bir tanesi tabii ki baharatlar. Şimdi görüyorum ki yağ ufak ufak ısınmaya başladı. Yağ ısınmaya, bu ocak çok kuvvetli olduğu için ama birazcık altını indireceğim. Şu soğanı ve biberi hemen işin içine dahil ettikten sonra bunları biraz öldürün. Diğer taraftan da bakıyorum öteki tencerenin içinde neler oluyor. Böyle bir tatlı kaşığı kadar, bir e, yemek kaşığı da olur tuz eklerseniz güzel bir pişme sağlayacaksınız. Makarnalar birbirinden bağımsız ve bir anda tüm makarnayı boca edip suyu soğutmayın. Pişirmesini, pişirme özelliğini yitirtmeyin. Evet efendim, şimdi makarnayı da ekledikten sonra bana verilen süre, bana verilen süre, marka tarafından bana verilen süre paketin üzerinde yazan on dakika ve bu on dakika içerisinde harika bir de sos yapmam lazım. Tuz, karabiber, kekik ve biraz kimyon ile zenginleştiriyorum kendisini. Yine bir ipucu daha, pişen makarnanın suyundan sosa eklerseniz bu makarnanın bıraktığı nişasta itibariyle buradaki su bağlayıcı özellik kazanıyor. Dolayısıyla sosunuz makarnayı hem daha iyi bağlıyor hem de lezzet olaraktan daha yakın kıvama geliyorlar. Bunlar hep önemli detaylar, minik ipuçları, hayat kurtaran ufak lezzet detayları. Afiyet olsun, sıkıntı yok, ben içinden yiyeceğim. Bozmayacağım tabağı.